Merhaba, ben Zeynep Ada. Mükerrem Ali Kayan İlkokulu 2. sınıf öğrencisiyim. Bu yıl meclisimizin açılışını 100. yıl olması sebebiyle 23 Nisan'ımız çok özel. Benim için de çok özel. Çünkü bu yıl bayrama annem ve babamla hazırlandık. Ne mi yaptık? İşte şimdi. Odamın camını süslemek için annemle süslemeler yaptık, babamla astık.
Lay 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 lay.
23 Nisan geldi, neşeliyiz çocuklar. 23 Nisan geldi, neşeliyiz çocuklar. Atamızdan armağan, işte bize bu bayram. Atamızdan armağan, işte bize bu bayram. Şarkılar söyleyelim, gülelim, eğlenelim. Şarkılar söyleyelim, gülelim, eğlenelim. Atamızın izinden beraber yürüyelim. Atamızın izinden beraber yürüyelim. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
23 Nisan kutlu olsun.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.